Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın merak ettiği bir konu 7 Şubat'ta okullar açılacak mı? Şunu belirtelim ki açılmama ihtimali bulunuyor ama hangi ihtimalleriyle beraber bulunuyor? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki 7 Şubat'ta öğrenciler ikinci döneme başlayacak. Peki öğrenciler ikinci döneme başlamayabilir mi? Baktığımızda vaka sayılarında ciddi bir yükseliş var. Özellikle Şubat'la beraber vaka sayısının da 100.000'i geçme ihtimali üzerinde duruyor bilim kurulu üyeleri. O nedenle vaka sayısının 100.000 olmasıyla yeni tedbirler, yeni kararlar, okullara da aynı şekilde yeni önlemler gelebilir. Özellikle şunu belirtelim. Okullar hafif bir yer değildir. Yani hafife alınacak bir yer değildir. Çünkü okulların açılmasıyla yaklaşık 20 milyon kişi, 20 milyon insan hareketleniyor. Ya bu biliyorsunuz zaten Türkiye nüfusu yaklaşık 80-85 milyon ve bu kadar insan hareketlenmesiyle beraber elbette koronavirüste de yeni artışlar yaşanıyor. Özellikle biz zaten bunu gördük. Yani okullar açılınca vaka sayısı hep arttı biliyorsunuz ki. Bir de özellikle şu anki vaka sayılarıyla beraber okulların açıldığını düşünürsek, 80 binlerde, 90 binlerde okulların açıldığını düşünürsek, tabii okullar açılana kadar 100 bini geçebilir. O durumda açıldığında vaka sayısında çok daha yükselmeler olabilir. O nedenle vaka sayısı düşene kadar okullara yeni tedbirler, yeni kararlar gelebilir. En azından vaka sayısı düşene kadar, belirli bir sayıya düşene kadar okullar açılmayabilir. Online eğitimle gidilebilir veya uzaktan eğitimle gidilebilir veya şöyle bir ihtimali var. İkinci dönem olacak ara tatil, bir haftalık ara tatil geriye çekilebilir ve bu yarı yıl tatiliyle birleştirilebilir. Yani her türlü önlem var arkadaşlar, bunu belirtelim. Son durum bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.